Kanal tedavisi bir kişinin dişi gece ağrımaya başladıysa, gece ağrısı dişin kişiye çaldığı zildir, kapı zilidir. Ben gidiyorum, haberiniz olsun.
Gece niye ağrır diş ya?
Kişi,
Hep de gece ağrır.
evet, gece ağrısı başladığı an kişiye diyor ki ben gidiyorum artık. Kişi zaten bize o anda koşuyor.
Dişin veda busesi gece ağrısı yani, öyle mi?
Gece ağrısı.
Romantik bir yerden bakmamız
Evet.
Çok.
gerekirse.
Ve kişi koşuyor bize. Biz orada ağrı kesiciyiz artık. Hiçbir ilacın fayda edemeyeceği durumda hekim olarak devreye girip gerçekten başarılı bir kanal tedavisi. Dişin içerisinde ölmüş, ölmeye yakın, halkımız anlayacağı türde veya artık ölmüş, kronikleşmiş, lezyonlaşmış dokuyu dişten uzaklaştırıyoruz.